If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Yağ.
Margarita'da pizza mı olur amına?
Yağ markası.
Lahmacun, lahmacun şeyde yiyeceksin kutu. Antep'te.
Bunlar adamlar. Bot mu vuruyorlar yoksa?
Gö- gördüm adamları, şuradalar.
Pus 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 gösterme kendin.
Peki bunlar.
Şeyler pus.
Çok kişi, çok kişi. Bırak gelsinler.
Gösterme gösterme.
A- arabayla gelecekler, arabayla gelecekler.
Gördüler mi bizi?
Çok iyi, nice.
Arka tarafa geçtiler hadi. Ha yo yo canlanma canlanma.
Gelecek, gelecek. Bu yoldan geçecek onlar.
Aha bak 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 bak.
Bak geliyorlar.
Canlanma canlanma.
Birini, birini orada bırak.
Oğlum kim vuruyor onları ya?
Bot öldürüyor, bot öldürüyor, bot öldürüyor, bot öldürüyor. Dur.
Hı. Ses etmeyin uşak. Vay senin ben bot burada.
Bot. Bot gibi öldür, bot gibi öldür, bot gibi öldür.
Aa arkam. Senin amına kodum botu sen.
O da bot, o da bot. Yunus gösterme, gösterme, göstermeyin, göstermeyin. Oğlum niye bot gibi sıkmıyorsunuz? Ha, adamlar geliyor.
Ben bot gibi sıktım.
Tek mermi attım.
Tamam geliyor. Bir tanesi açıktı aslında, alabilir miyiz?
Dur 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 gösterme.
Yok bekle.
Gelsinler.
Bekle, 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 bekle.
Ben şu sağdan bak.
Bekle. Gelecekler artık.
Ben bot gibi sıkıyorum gençler.
Sağdan geliyor, sağdan geliyor biri. Ben yedim bunu bu arada. Bak şimdi bak. Gelişe bak. Dümdüz gel öyle. Çık orayı da.
Arabayla geliyor, arabayla geliyor. Çok iyi. Ay! <laughs> Aa, ne
<laughs>
Bak bak akıllıya bak.
güzel oldu lan. Hareket yapın, hareket yapın, hareket yapın, hareket yapın, hareket yapın.
Dur dur başlarına geçecek.
Kafamıza düşmesin. <laughs> Yaptım ben.
<laughs> Ha?
Yazık la.
Aaaa!
<laughs> Adam oyunu silmiştir ama.
Bak bak. Nerede beleş hemen yapışıyor.
Yapışacağım.
Gidelim. Aa dört.
Ne var lan?
Frambuazlı cheesecake Melik abi. Burada olsaydın sana ne pasta ısmarlardım.
Hı. Ben de çok severim ya frambuazlı cheesecake.
Kapına çalıyor.
<laughs> Frambuazlı cheesecake.
Araba hani araba?
Geziyorum biraz.
Hani araba?
Az önce kasirdi arkadaşlar, şimdi öyle demeyin. Bak buraya dönünce yine kasir.
Shelter'ın, shelter'ın içinde olabilirler mi acaba?
Two hours later.
Dönen bu dağların ötesi. Aa bak.
Aa.
Ağacın arkasında.
Aa.
Hayda. Güzel. Aa bir tane de yüksekte var.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Tarayın.
Yazık da yatmış ya. Yukarıda da var bak, burada da var. Bak yatmış yatmış.
Ya adam beni vurdu ama.
Kodumun nobu seni.
Öyle bir indiriyor ki kafama vurdu mermiyi ya.
Benim yine kilim yok lan.
Oha. Kar
Birini alabildim.
Arabayı kim kullanıyordu?
doksan sekizi çekemedim.
Birini de çaldırdım.
Bu sefer çekemedim.
Arabayı kim kullanıyordu?
Arabayı ben kullanıyordum.
Öyle bir indirdi ki adam merhaba orospu çocuğu <laughs> vurdu kafama.
<laughs>
Yani.
Aa şurada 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 şurada.
Aa.
Tamam tamam.
Aa vurmuyorum ha. Melik.
He, vurmuyorum yok, ben kill almadan oynayacağım böyle.
Tamam vurmuyorum.
Ben alırım ya.
Böyle de bir görev var. <laughs> Yapmadan.
Ama
Kanka ha tamam.
Ben şu arkayı temiz.
Bir daha var sana.
Bayıldı. Yukarıda da var, yukarıda da var. Tut beni.
Dur.
Ben shelter'ın orayı temiz.
Melik koru bizi. Yukarı. Melik yukarı Melik.
Melikçim, Melikçim bak.
Tamam tamam.
Bay. O ne lan?
aha bileşim var.
Ulan Melik son anda alıyordum onu.
Oy!
Tamam lan bir dakika. Üçüncü şahıs oynayacağım. Çok güzel ya. Birinci şahıs. Hassasiyet. Birinci şahıs.
Ya da
Sürünsüz.
M K mı oynayayım ha biraz ya? Ne de olsa bir kişi kalmış.
V'ye basınca oluyor zaten.
Al M K'yı, hadi buradan buraya.
Aynen.
Aşağı inelim hadi. Seyfin sağına soluna bakalım. Bunlar kesin yatıyorlar.
Aşağı verdi alan zaten.
Ne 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 ne. Nerede?
Oy headshot.
Nerede?
Ha bu şey ağacın arkasında kötü.
Önümde.
Ne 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 ne. Gittim seni. Ne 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 ne. Alanına bak.
Öldü.
Arkadaş nerede?
Bak.
Onu niye öldürdünüz ya?
Ayo bu baygın o.
Hele kaldıraydı.
Ha.
Yatmayın orospu çocuklar artık şu oyunda ya.
Yatıyor yatıyor.
Durun la bu tarafa bomba atacağım. Onur bak koşuyor lan, bomba attım ha ona göre. Bir tane daha attım.
Gördüm.
Gel.
Bir tane daha attım.
Ulan tam adamla karşı karşıya. Bir tane.
O devamsız da bana sıkıyor ya.
Alanın içindeyiz oğlum, ne zırhlı. Aa. Harbiden zırhlı geliyor. Çok saçma.
Siz de zırhlı ha.
Bir bulandım.
Aha araç araç araç.
Nerede?
Dur bırak.
Arkamızdan geliyor lan, arkamızdan geliyor. yirmi bir
Bir kişi kaldı.
Tek kaldı. Hepsi öldü.
Benim ne direkt bile
Emre gel bizi tut, Emre gel bizi tut.
İkiniz de mi düştünüz?
üç mermi üç mermi sıktım düştüm.
Ya ne oğlum ya?
üç mermi.
Oğlum araba geliyor, bir şey geliyor buraya. Çok kastı. Çok kastı. Vallahi çok kastı. Bence Ma- Malta'da adam var bence.
Thanks baby'cim.
Onlar buraya basacaklar. Gelin lootlarınızı yapın işte bak. Bunlar nereden geldi bu arada? Prison ekibi falan mı?
Belki de drop alanlardır.
Ya bu şeyin kapatsana.
Burada bayağı beş elli altı. Ee, araba getir. O zaman direkt tararız bunları.
Abi kafan soklaysak içeri.
Ya da şuraya gideyim.
Ya oğlum arabadan attırık mı?
Sen gel amına koyayım. <laughs>
Gelmiyorum la, ben arkayı bekleyeceğim hadi.
Gelmirem la gelmirem.
Eee nedir siz?
Oo kasıyor. İshak arka sende. Oo geliyorlar ha. Çok çok kastı geliyorlar. Geldi geldi. <laughs>
Onur.
Yes bebeğim. Aa.
Tal verdim de kardeş kimse ölmedi.
Kastı yine beyler geliyor.
Gelirse arka gelir belki.
Lootlamayayım. Gelin lan lootlayın burayı siz.
A V M mi?
Asiktir. Bir de lootlardım. <laughs>
<clears throat> Bir ezeyim şu pezevenk.
Emre sağ taraf.
Ezilmiyor. Oha ezilmiyor ezilmiyor. Kaç kaç. O ne la?
Oğlum bu nereye getirdi ya?
Oğlum o neydi lan? Bildiğin kayaya tosladık ha.
Aa, drop da karşı yaptı Emre.
Ha gördüm.
Araba yandı la.
Bakalım burayı. Bir git bakalım kanka.
Emanetleri çekin.
Ha araba burada burada. Adamlar burada. Dur burada kanka. Dur burada. Oyna buradan. Karşımızdalar hemen.
Ha araba yanmış. Nasıl yemezsin? Duvar arkası bak şurada. O tam ile vururken iyidir ya.
Solum, arabada da var bir tane.
Üf bir baygın. Duvar arkasındaki baygın.
Oo.
Sen ayaktan yedim o.
Basak mı? Bir tane baydım orada.
Yok. Yok.
Sen daha baymamız lazım ya.
Yine kaçtı.
Şurada da var biri.
O kaçtı sağa doğru kanka.
Adam A V M. Yo.
Kaçtı ya.
Emin misin?
Emin emin. Yani bak şu camdan bakır.
Şimdi mi kaçtı?
Senesi onun altındaki duvardan da bakır. Oy ben alt.
Basabilirler.
Basamazlar basamazlar kanka nasıl basacak?
İshak tutuyor musun?
Tutuyorum gel oğlum arkaya doğru gel.
Kanka görüntü yok buradan rahat tutarsın. Gel.
Az önce beni de oradan vurdu.
Baydım onu.
Gördüm.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi ya. Arkaya oynayın ya.
Daha bir daha çık.
Arka, arka bu sefer ev geldi, ev geldi.
Fuck you Arap, fuck you Arap, fuck you Arap, fuck you Arap.
Asiktir.
Hile vallahi hile ya.
Kanka sağdan geliyor, kanka sağdan geliyor. Onu bitir, onu bitir, onu bitir, onu bitir, onu bitir.
Bak bunlar hile ha Onur. Bir tanesi de taşın arkasında.
Gördüm onu vurdum da can basıyor şimdi lavuk. Arka gelecek o değil.
Arkadan ben öldüm. Vurdular zaten.
Gösterme sakın, orada dur ile uç. Nereden atıyor?
Türkler anan siksi. Orospu çocuğu. Bekle geliyor şimdi bak bak. Bak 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 bak. Sö bak. Sönmez ne diyor?
Tara kanka tara. Not bu kanka not.
Ananı götünden Öl orospunun çocuğu öl.
Adam, adamlar solda kanka solda.
Kanka solda araba geçti de bir dakika.
Gördü, gördü.
Arabayı sisle, arabaya git.
Osmanlı'nın ben ağzına sıçayım ki. Sizin gibi orospu çocuklar şey yapmış. Abi Resul
Beni nerede vurdu görür müsünüz vurduğu yeri beni?
Resul vurdu değil mi?
Hmm.
Hmm.
Türkler Bu çocuğu Arabı seni.
Nerede vurduğunu gördün mü beni?
Kanka A V M vardı bunun.
Vardı da yok. Bu taşın altındaydım bak.
Kanka bu, sen Resul'ün arkadaşı mısın?
vurduğumda.
Kim o lan?
Oğlum Araplarla çatışıyorduk. Neye geldiniz arkadan vurdunuz lan?
Ha orospu çocukları. Söv onlara söv.
Ev... He, or or
Or Speak English to understand our, mm, to understand each other.
Neyse,
Neyse Please speak English.
hadi hayırlı oyunlar.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Adamın anasını avradını
He.
Canı yiyeyim beni seni ya. Ben böyle şeylere bayılıyorum.
Oğlum ne güzel muhabbet ettim. Kötü mü ettim, kötü mü ettim ya?
Kanka adamın anasını avradını
Resul'ün anasını anasına söyledim ama ben.
Ha iyi.
Adamın anasına söylemedim.
Ver hazır ver. Ver hazır ver ya.